Şimdi sihirli halkayı çok yakından çekmiş olarak anlatacağım size. Doladım. Şu orta parmağımı şöyle bir yuvarlak yapıyorum. Tekrar göstereyim. Şöyle bir yuvarlak yapıyorum. Bunu buradan çıkartıyorum. Şu şekilde tutuyorum. Tam birleşim yerini tutuyorum. Tığımı geçiriyorum. İpimi alıyorum. Üzerinden atıyorum. İkisi birlikte, bakın şu iki ip birlikte. Alttan geçiyorum. Bir tane daha sık iğne yaptım. Geçtim. Bir sık iğne daha yaptım. Geçtim. Bir sık iğne daha yaptım.
Arkadaşların ve ailenle bir araya gelemesen de hepinizin sevdiği.
1, 2, 3 tane. Buradan şurayı sayıyorum. Şuradaki 1, 2, 3. Şimdi tariflerde S, H, 4, S, H, 6. Yani SH dediğimiz sihirli sık iğne, yani bu yaptığımız kaç diyorsa onu da şu V'leri sayarak buluyoruz. Genellikle 6 sık iğne ile başlıyoruz. Şuradaki ipimizi çektiğimizde de burası küçülüyor. Evet, devam ediyorum. Şimdi bunu altılayalım. 3, 4, 5, 6. Tekrar sayalım bakın. Tam net görebilmeniz için şöyle yapayım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi bu birleşim yerinden önce şuradaki ipimizi çektiğimizde burası sıkışıyor bakın. Ortası kapandı. Şimdi buranın bir püfü var. Burası bizim için çok önemli. Yani burası hep bizim satır başımız olacak. O yüzden buraya bir parça farklı renk bir ip koyuyoruz şu araya. Şöyle. Şu şekilde. Sonra üstüne zincir çekmiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Birincinin içinden geçiyorum. Şu şekilde.
İlk yaptığımın, tekrar çıkayım şöyle tekrar göstereyim. İlk yaptığımın iki tane, iki, yani V şeklinde olan iki parçanın da içinden geçiyorum. Yine üstünden alıyorum ve çıkıyorum. 6 taneyi yaptıktan sonra genellikle bu sıra çift batılır. Yani her sık iğne iki tane batılır. Şimdi bir tane battım. Aynı yere ikinciyi batıyorum. İkinci sık iğneme geldim. İki tane buraya yapıyorum. 1, 2. Üçüncü sık iğneme geldim. İki tane de buraya yapıyorum. 1, 2. Dördüncü sık iğnemdeyim. 1, 2. Beşinci sık iğneye de yine iki tane yapıyorum. 1, 2. Ve son sık iğnedeyiz. Buna da iki tane yapıyorum. 1, 2. Şimdi bir sayalım bakalım. Yine V'lerimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir tane de siyahın altında 12. Şimdi buradan bu siyah ipimi şimdi öne geçiriyorum. Her başladığımda bunu bir ön bir arka şeklinde burada çizgi şeklinde böyle yukarıya doğru biz ördükçe çıkacak. Bunu her seferinde getirmeyi unutmuyorum. Her sırada bu işlemi yapıyorum. Şimdi bir ör, ikinci sık iğneme iki tane batacağım. Aynı yere. 1, 2. Şimdi üçüncü tek geçeceğim. Bir tane yaptım. Dördüncüye yine iki tane batacağım. 1, 2. Tek yapacağım. Çift yapacağım. Tek yapacağım.
Çift yapacağım. Yani bir ör, bir arttır. Bir ör, bir arttır. Şimdi tekrar sayalım. Şöyle yapayım. Siyahın altında bir tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şöyle yapayım daha net görün. 13, 14, 15, 16, 17, siyahın altındaki de 18.